Kışın dışarıda durmuş motorlarda, yani sürekli yağmur, kar altında beklemiş motorlarda kullanacağınız zaman çalıştırdığınızda, şöyle çalıştıralım. Bakın hafiften bir tekleme sesi var. Ve istop ediyor tabii ki çalışınca. Bunu iki sebepten dolayı yapar. Bir, karbüratörün içinde bu kısmında ya pas, su, kir vardır. İki, depomuzun altındaki depo vanası, depo musluğunun bu içerideki filtre yine pastan veya sudan, kirden tıkanmıştır. Karbüratöre yeterince benzin vermiyordur. Karbüratör yeterince benzin al- alamadığı için de motora yeterince benzin gitmez. Bu şekilde çalıştırınca ya istop eder ya da sesi iyi dinleyin. Şu şekilde tekleme yapar, bakın sanki stop edecekmiş gibi. Ve biraz zaman sonra motor stop eder kendiliğinden. Bu çözüm şu şekilde olur. Öncelikle buradaki vanayı kapatırız. Depo vanasını kapattıktan sonra karbüratörün bu alt kısmındaki tahliye hortumunu şu şekilde buradaki tahliye vidasını açarak karbüratörün içindeki benzini, pis veya sulu benzini buraya boşaltırız. Eğer ki karbüratör, karbüratörünüzün içi bu şekilde temizse, herhangi bir pislik, kir yoksa, bakın gayet temiz bu. Bu vidayı tekrar sıkalım. Yeri gelmişken şu vidayı söküp takarken yalama edenler var. Bunu bozanlar var. Bunu söküp yalamaysa eğer teflon sarıp yerine tutturabilirsiniz. O şekilde idare edebilir. Karbüratörümüzün içindeki benzin gayet temiz. Yani sorun burada değil. İkinci sebep, ikinci sebep buradaki musluğu sökmekte. Musluğu sökmeden önce şu şekilde karbüratöre giden hortumu söküyoruz.
Ve deponun içindeki benzini buna boşaltıyoruz. Yani temiz bir kaba tamamen boşaltıyoruz. Şöyle. Benzini tamamen boşalttıktan sonra buradaki vidasından bu vanayı söküyoruz. Yine bir miktar benzin gelebilir. Normal. Şu şekilde şimdi içinde filtre var. Filtre çıkmadı. Bu her zaman temiz olur. Önemli olan oradaki filtre. Bakın. Bahsettiğim o benzin filtresi bu. Gördüğünüz gibi tamamıyla kir pas içinde. Bu temiz olmadığı için karbüratöre yeterince benzin göndermiyor. Karbüratöre yeterince benzin gitmeyince karbüratör de motora yeterince benzin gönderemez. Bu şekilde motor tekler, çekişi düşer, çalışma sorunu olur. Bu temizlenmesi lazım. Şimdi bunu temizleyelim. Bu filtreyi çıkarttıktan sonra motoru şu şekilde sallayarak deponun içindeki bakın gelen pis, kir, pas, su hepsi burada. Bakın. Bütün kir, pas, su hepsi akıyor. Bunu bu şekilde de temizledikten sonra deponun içi de temizlenmiş olur tamamıyla. Yan yatırıp şöyle. Hani benim depom temiz diye kimse demesin. Kışın dışarıda bir ay kalmış motor bile, bir hafta kalmış motor bile bu şekilde hep kir pas olur.
Bakın şu çıkan pasa, kire, suya. Turuncu renkli olanlar hep su, paslı su. Benzine karışmadığı için o şekilde duruyor. Filtreyi güzelce temizledikten sonra tekrar yerine takıyoruz. Musluğu da tekrar yerine takıyoruz. Bunun konumu da şu şekilde. Böyle takılıyor. Anahtarla sıkma işlemini yapalım. Güzelce sıktıktan sonra bunu benzin depodan gelen benzin hortumunu tekrar karbüratöre takıyoruz. Benzin vanamızı, depo vanamızı açıyoruz. Tekrar depoya benzin dolduruyoruz. Temiz benzinimizi doldurduktan sonra depo vanamız açık. Tekrar karbüratöre geliyoruz. Belki hortumların falan içinde kalmıştır diye tekrardan şu şekilde bir kontrol ediyoruz. Karbüratörde pislik var mı yok mu? Bir ihtimal belki olabilir diye. Şu şekilde benzinimiz temiz. Karbüratör de temiz. Şimdi motorumuzu tekrardan çalıştırabiliriz.
Akü bitik. Ayak marşından atıyoruz. İşlem bu şekilde arkadaşlar. Bu işlem sayesinde hani karbüratör temizliği, depo temizliği ve depo musluğu temizliği sayesinde teklemeyi önler motorda. Daha önceki marş bastığım o karbüratörde benzini boşalttığım için tam benzin olmadığı için yani çalışmaması o yüzden de, yoksa yani herhangi bir sıkıntısı yok. Çalışmasını düzenler bu temizlikleri yaptıktan sonra. Tekleme önler, çekişi ve hızı bir nebze, çekişi bayağı artırır da hızı da, hızı da bir nebze artırır. Özellikle bu yokuşlarda boğulma dediğimiz olayı ve tekleme dediğimiz olayı patır, motor, motosiklette patırdama olayı fazla olmaz. Bu işlemler bunun için. Ve ayrıca bu işlemlerden sonra şu kısımdan, karbüratörün şuradaki kısmından, hava ayar vidasından hava ayarı da yapabilirsiniz. Bu da yine tekleme ve çalışma, hız, çekiş konusunda ve benzin yakıt konusunda bayağı etkili olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar.